Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 19 Ocak 2025 Pazar. Ana habere dünyanın 471 gündür beklediği ateşkesle başlıyoruz. İsrail ile Hamas arasında ateşkes bugün saat 12:15 itibariyle yürürlüğe girdi. Ne var ki işgal ordusu son saniyeye kadar kan dökmeye devam etti. Ateşkesin başlamasıyla Hamas esir tuttuğu 3 İsrailliyi serbest bıraktı. Buna karşılık İsrail'in ise 90 Filistinli mahkumu bırakması bekleniyor.
Dünyanın nefesini tutup beklediği ateşkes başladı. Gazze'de 471 gün yankılanan patlama seslerinin yerini sevinç çığlıkları aldı. İsrail ile Hamas arasında ateşkes saat 12:15'te ilan edildi.
شعور لا يوصف.
Hislerimin tarifi yok. Çok kan döküldü. Gazze yerle bir oldu. Umarım çektiğimiz çile ve işgal artık tamamen sona ermiştir.
Ateşkes 3 saat gecikmeli başladı. İşgal ordusu son ana kadar kan döktü. Rehine listesi gelene dek bombardıman devam etti. 14 Filistinli hayatını kaybetti. Ve esir takası. Kızılhaç 3 İsrailli rehineyi Batı Şeria'da Hamas'tan teslim aldı. Romi Gonen, Doron Steinbrecher ve Emily Damari İsrail'deki bir merkeze götürüldü. Bunun karşılığında İsrail'de 90 Filistinliyi Ofer hapishanesinden serbest bırakacak. Hamas önümüzdeki 7 gün içinde 4 rehineyi daha serbest bırakacak.
להתגבר על הסרבנות של החמאס.
Ateşkes anlaşması Netanyahu kabinesinde deprem etkisi yarattı. Aşırı sağcı ateşkes karşıtı Ulusal Güvenlik Bakanı Ben Gvir istifa etti. Bir diğer aşırı sağcı Maliye Bakanı Bezalel Smotrich ise hükümeti düşürmekle tehdit etti. Yerinden edilen binlerce Filistinli evlerine dönerken Gazze sınırına ulaşan 95 yardım tırı ateşkesin ilan edilmesiyle bölgeye girmeye başladı. Filistinliler mahallelerine bayrak sallayarak, korna çalarak sevinçle döndü. Ama ateşkes tabii ki soykırımı unutturmadı. Tüm ailesini kaybeden, gidecek bir evi dahi kalmayan Filistinliler ateşkesi buruk karşıladı.
دخلت المنطقة قبل يمكن 20
Burayı en son 2023'ün Eylül ayında İsrail'in bombardımanından önce görmüştüm. Binalar ayaktaydı ve tüm mahalle insanlarla doluydu. Şimdi bu manzarayı görünce kalbim sıkıştı.
واحد زي أبوي عمره 75 سنة.